Piti. altı adet kuzu incik, elli gram kuyruk yağı, iki su bardağı haşlanmış nohut, bir adet domates, bir tutam sarı kök, bir tutam safran, tuz, pul biber.
Nursel'cim, normalde Türkiye mutfağındaki etli nohut, ben biraz bundan bahsettim. Kafkas insanı niye çok uzun ömürlüdür? İnsan midesinin en zor hazmettiği gıdalardan birisi nohut kabuğundan dolayı.
He.
Buna bir de salçayı eklediğinizde mide kes İsteyen ayırır ama hani böyle bu yemeği yaparken eğer bir de buna salçayı koyarsanız mide suyuyla birleştiğinde çok fazla asit salgılar.
O yüzden mi böyle kabuklarını ayırıyorlar acaba? Ha. Hmm.
Yarım saatte hazmedecek miden bunu iki buçuk üç saatte, yani miden daha çok çalışmış olacak. O yüzden e, etli nohuttan ayırmak için özellikleri malzeme aynı.
Tamam.
Tencereye koyarsın, soğan koyarsın, salça koyarsın. Onu yediğinde zaten ağır bir yemektir.
Bu ne usulü o zaman? Bizim et, bu Kafkas usulü.
Bu Kafkas usulü. Kafkaslar böyle yer.
Ha.
Güney Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan ve oranın göçmenleri Doğu bu şekilde yer.
Tamam hayatım. Önce yağını.
Evet, birkaç tane hiç yağ koymuyoruz.
Başka hiç yağ yok. Ee, bir etin yağı var, bir de kendi böyle kuyruk yağı var. Kuyruk yağı mı, iç yağ mı?
Kuyruk yağı.
Kuyruk yağı. Şöyle. Bol bol koyalım değil mi?
Yok, çok fazla ağır olmasın. Yeter. Hemen hemen etlerimizi koyuyoruz.
Çok zevkli bir yemek.
Aslında bunları keserken daha uzun, demin de bahsetmiştim, şey yapabiliriz.
Hmm.
Ee, şöyle görselini uzun kılabiliriz burada.
Kemik suyu e, mutlaka için diyor uzmanlar.
Kesinlikle.
İlik suyu için diyorlar. Bak aynı zamanda da güzelliğin de sırrıymış.
Şeyin etkisinden de bahsetmek istiyorum. Biz neden kuyruk yağı koyduk? Buna kuyruk yağı sevmeyenler koymayabilir ama kıkırdak oluşumundaki şeyi sağlayan kuyrukta var bu özellik.
Hı hı.
Yani eklem yerlerindeki şeyler kuyruk yağı yiyen insanlarda çok daha az görüldü.
Evet. Şöyle koyayım mı?
Koy.
İstediğiniz kadar koyun. Şöyle.
Çok fazla nohut tüketmeyi sevenler biraz daha fazla koyabilirler. Normalde bir bardak, bir kahve fincanı yeterli oluyor. Yani koyduğunuz kaba göre bu malzemeyi bölebilirsiniz.
Koyalım gitsin, güzel olur.
Aynen.
Beyran var ya, bilirsin sen de.
Evet.
Ona da çok benziyor sanki sunum olarak.
Çok.
O, o biraz daha böyle parça etli yapıyorlar. Kahvaltıda falan pirinç koyuyorlar ona.
Pirinç var onda, nohut değildi.
Ee, zerdeçal koyacaksın, sarı kök koyacaksın.
Çay kaşığı. Ya isteyen safran da koyabilir ama safran biliyorsunuz e, ekonomik anlamda çok şey, çok fazla koymuyoruz.
Buna et suyunuz yetmediğinde normal kaynamış su da dökebilirsiniz. Zaten içinde et ve kemiği var.
Evet. Salça yerine böyle renklendireceğiz. Çok da faydalı olacak. Artık değişik bir şey arıyorsanız sunumda yani gerçekten bayağı şaşırtacaksınız gelen konuklarınızı. Nasıl koymak istersen.
Salçadan ziyade domates. Çünkü salça daha yoğundur.
Bugün e, dedik ya o günüymüş, bugünüymüş. Dünya Gönüllüler Günü, Dünya Kadın Hakları Günü, Dünya Toprak Günü. Aynı zamanda da e, bugün kadınlara ilk defa seçme ve seçilme hakkı verilmiş. Onu atlamışız. Çok önemli bir şey bizim için. Günün videosunu izleyelim mi birlikte? Gel bili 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 gel bili bili. Bayıldım ben onun ellerine de, tavuğu beslemesine de. Günün videosunu izleyin. Ne kadar tatlı bir kızımız var.
Bile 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 bile. Yeah, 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 yeah. Yeah, bile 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 bile. Yeah, yeah. Yeah, bile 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 bile.
Ecrin'ciğimi buradan kocaman öpüyor Nursel ablası. Aferin, hayvanları hep böyle sevsen. Tuzunu mu attın?
Tuzunu attım. Da safranı kontrol ediyorum.
Karıştır.
Çünkü çömlekler benim ölçümdeki gibi değil. Azsa biraz safran ekleyeceğim sanki.
Ha, ben kork.
Çünkü bu daha büyük benim çömleklerden çömlek.
Şunlardan bekleyelim o zaman.
Ekleyelim.
Tamam.
Bu kadar.
Gönder bakalım Dilek ablacığım.
Aç bakalım hocam.
Ağır değil mi?
Ortadaki demire giriyor değil mi bu?
Evet.
Hı, doğru koydum.
Çok tatlı bir yemek yaptık. Sunumu inanılmaz. Şimdi e, kazımız fırında pişiyor, öbür fırında. E, bulgur pilavımız oldu.
Evet.
Güzel, şurayı şöyle bir donatalım, gösterelim. Getirdiklerinin hepsini de koyalım.
Tamam.
Sunumlar.
Sunum hazırlıklarımız tamam. Pitin inanılmaz güzel oldu. Şurada hemen bir yanında getirdiğin sıcak mı hala? Bu köfteyi anlatsana.
Evet. Bu köfte aslında şimdiki sulu köfte bunun çakması desem anlatmak çok daha kolay olacak. Teknoloji gelişti.
Evet.
Kıymayı kasaptan alıp içine bir soğan, pirinç koymaktan ziyade parça et, dananın sırt etiyle, koyun etiyle de yapabilirsiniz.
Bir taş var eskiden böyle taşlarınız böyle şu kadar bir taş, artık o vurmaktan burası böyle e, çukurlaşmış, eti güzel löpeti koyuyorsunuz üstüne.
Çay taşı, dere taşı. Aynen, sinirsiz çiğ köfte de kullanılır. Ama ben bundan bahsederken yapılmasından ziyade tahta tokmakla dövülür.
Vura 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 vura. Evet.
Ama ben burada bunu yapamayacağımdan hazırladım getirdim.
Evet.
Bu eski Türk yurdu olan Revan. Hani şol revanda balam kaldı şarkısıyla hatırlarsınız.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama Türkler telaffuz ederken genelde R'lerin başına i koyarız.
Hı hı.
İradyo, İrecep, İramazan gibi.
Aha.
Revan'a İrevan, İrevan denile denile Erivan ismi oluşmuş. Ee, bu dananın sırt etiyle yapılır. Çok geç yapıldığı için de buna e, geç yapılır.
Her şeyi de biliyor bak Dilek ablama bak.
Her zaman böyle çok sık yapılan bir yemek değildir.
Hı.
Arzulanır, arzuman köfte diye de geçer.
Aynen.
Ama orijinal ismi İrevan köfte.
Vallahi böyle düşününce sen de çok, o kadar güzel anlattın ki e, isimlerini, çeşitlerini de. Ne kadar şanslıyım ki hepsini her ilde o ismiyle yaptım.
Aynen.
Vallahi çok güzel bir e, güzel bir şeymiş.
Güzel, güzel şeyler.
Şu anda şimdi kazın e, etiyle, e, suyuyla yaptığın e, pilavımız, mercimekli bulgur pilavımızı şuraya koyacağız onu, değil mi?
Yanarsın, ben alayım. Evet, ben şöyle bir altlık alabilir miyim?
Gel direkt dökelim bence. Sen şöyle tut bana, ben sana yardımcı olayım.
Karıştırmak lazım.
Ha. Evet. O zaman evet. <laughs>
Böyle yapsam
Kendi mutfağı olmayınca insanın, bak gerçekten şu anda böyle bir meğerse karıştırmak için can çekişiyormuş Dilek abla. Kazımız e, kızarıyor. Burada senin e, sabah yanında getirdiğin küflü peyniriniz ve ekmeğiniz.
<laughs> göy çeçil deriz.
Evet.
Göy, yani Nursel yeşil gözü değil, göy göz Nursel, böyle anlatırız.
Aynen, evet.
Yeşil peynir, İrevan köftemiz, kazımız ve şimdi e,
Şunu istersen. Hmm. Vallahi böyle sulu mulu bir şeye benziyordu. Ne kadar güzel oldu. Yoğurtla sunacaksın. Bir de yanında getirdiğin, adını unuttum.
evet. Biraz süsleme yapacağım. İsteseniz yaparsanız sadece görsellik açısından ben hemen bunu kaz.
Bir şey diyeceğim. Şöyle kenarına full yoğurt yapıp üstlerine şundan koysana. Hem o göre...
Yani şöyle yapacağım, bir dakika.
Hmm, o da olur. Ben böyle tabağın kenarı boş kalmasın diye.
Yapacağım. Onu da yapacağım.
Senin de mekanın olduğu için sunuma çok önem veriyorsun.
Biraz bunu istediğiniz kadar ekstra bir tabak hazırlamak istemiyorsanız bu şekilde et yemeği tercih etmeyenlerin kullanacağı bir yemek. Her türlü ot koyabilirsiniz.
Kaz pişerken onunla birlikte pişen patatesleri.
Kazın yağını koyduk sadece. Hiç yağ yok bunda, sıfır yağ.
Vay be Dilek abla, yani gerçekten şey Kars elçisi gibisin.